Pasliga'da ikinci sezon gecenin ikinci maçında bir tarafta Gaddars, e, diğer tarafta ise Kaybedenler Kulübü vardı. E, kıran kırana bir mücadele oldu abi. E, Kaybedenler Kulübü maça hızlı bir başlangıç yapmıştı. E, ama Gaddars'a sonradan açıldığını, açıldığını bildiğimiz için sonradan gelen gollerle maçı kazanmasını bildiniz. Güzel bir galibiyet aldı Ahmet abi. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Öncelikle kaybeden kulübünün emeğine, yüreğine sağlık. Güzel bir mücadele oldu. Yani geçen sezonun final maçı olabilirdi ama olmadı. Biz bu sezon finalde karşılaşalım diyelim. Bugün yeğenim Tahoş geldi. Tahoş sayesinde galip geldik. Buradan onu kutluyorum. İyi ki doğdun Tahoş diyorum. Bütün takımlara başarılar diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar.
Biz de Gaddars'a Kaybedenler Kulübü'ne teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.